Evdeki eşyamızdan tutun, evdeki eşya dizaynımızdan tutun, kıyafetlerimize kadar. Ya o kadar çok kıyafetim var ki hangisini giysem şaşırıyorum. Acaba bunlar filan ne yapacağım? Eski alimlerimiz şu işte üç tane dört taneden fazla kıyafeti olursa zekata tabi mi değil mi diye sorarlardı. Diyor ki ikinci bir kardolabına ihtiyacım var. Birinci kardolabı kıyafetlerimi almaya yetmiyor bir tanesi. Elbise dolaplarımızın hesabı verilebilir dolaplar olması gerekiyor. Mutfakta yığdıklarımızın hesabı verilebilir yığmalar, kilerde biriktirdiklerimizin hesabı verilebilir malzemeler olması gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, din hayatın her anını ve alanını kuşatır. Allah Celle Celaluhu her halimizden, her yaptığımızdan, her baktığımızdan, her yığıp biriktirdiğimizden bizi hesaba çekecektir. Karışık, hesabı verilemez bir görüntüyle, bir hareketle, bir davranışla, bir yiyişle, bir konuşmayla, bir yazıyla, bir bakışla Rabbimizin huzuruna çıkmamaktır marifet.